Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir üretimhane videosundan merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün düşük çaplı üretimhane kurmayı, e, evinizde üretim yapmayı veya yeriniz varsa düşük çaplı bunu nasıl yapabilirsiniz, nasıl para kazanabilirsiniz, neler yapabilirsiniz, neler yapmalısınız? Size bunun hakkında bir e, video hazırlamak istedim. Bunu soran üç dört tane arkadaşım olmuştu. Düşük maliyetli olması için arkadaşlar e, maalesef artık günümüz Türkiye'de o kadar düşük maliyete bir şeyler bulamıyoruz. Bir üretimhanenin olmazsa olmazı bildiğiniz gibi kafes, kuş, suluk, akıllı yemlik, yuvalık ve yem arkadaşlar. Şu anda en önemli temel taş bunlar. Şimdi kafeslerimizi arkadaşlar uygun alabilmek için çevremizdeki üreticilerden veya Facebook'ta bu kuş gru- şeyleri var, grupları var arkadaşlar. Oraya girip ikinci el kafes satanları yakalayabilirsiniz. Bu şekilde mesela kırklık bir kafes alabilirsiniz. kırka otuz beş bunlar, dört katlı. Bunun ikinci elini arkadaşlar o gruplarda işte ne diyeyim ben size yüz liraya, yüz yüz on liraya alabilirsiniz ikinci el tarzında. Bundan bir tane aldığınızda ilk dört çiftle başlayabilirsiniz. Benim mesela ilk üretime başlama kafesim bu arkadaşlar. Beşli bir kafesti. Onu zamanında yüz liraya mı yüz on liraya mı ne almıştım bunu. Siz de bu şekilde ikinci el bir kafes alabilirsiniz. Düşük çaplı, maliyetli olduğu için. Ee, normal bütçeyle kurmak isteyenler de bu dediklerimin sıfırını alabilirler arkadaşlar. Bu kafesi satın aldıktan sonra arkadaşlar, tabi satın alırken bakın sağına soluna, herhangi bir, bir işte kırığı çatlağı olmasın. Yuvaları herkesin sanayide e, bir tanıdığı vardır veya sanayide tanıdığınız yoksa ustalar vardır. E, ben mesela şu kuş, şu yuvalıkları on T L'ye yaptırıyorum arkadaşlar, bu yuvalıkları. İleride inşallah hepsini bu tarz geçeceğiz. Şöyle yumurtaları da göstereyim bu arada. Burayı arkadaşlar dediğim gibi bu yuvalığı, yuvalığı ben on liraya yaptırıyorum. yüz liraya bunun ikinci elini aldığınızda dört tane yuvalık eklediğinizde arkadaşlar yüz kırk lira yapıyor. Sulukların tanesi bir buçuk liradan dört tane alın. Bir buçuk e, kumluk alabilirsiniz yine aynı şekilde birer liradan. Akıllı yemlikler şu anda beşer lira, yedi, yedi buçuk falan yani beş lira, yedi buçuk lira. Onların ikinci elini almayın çünkü bunlar pis olabiliyor, işte hasta bir yerden gelmiş olabiliyor. O şekilde yani ortalama iki yüz liraya full set halinde arkadaşlar bunu yuvalıyla işte kafesiyle kuşlar hariç iki yüz liraya bunu kurabilirsiniz. Bir evinize, bir evin bir yerine. iki yüz liraya bunu aldıktan sonra geriye arkadaşlar kuşlar kalıyor. Kuşları da tanıdığınız yine aynı şekilde o gruplardan Yavru almanızı öneririm. Yavru derken yani üç aylık, dört aylık, beş aylık hepsini aynı yerden almanız hem fiyatta size toplu kuş alacağınız için indirim olur. Hem de her yerden ayrı ayrı toplarsanız bir yerden hastalık gelirse diğer kuşlarınıza da yayılabilir. Hepsini toplu bir yerden aldığınızda şu anda yerlilerin, yerli yavruların satış fiyatları elli beş altmış o arada gidiyor. Biz altmış liradan dört çift doldurabilmek için sekiz tane kuş almamız gerekiyor. Yani dört yüz seksen lira yapar. Adamla anlaşırsınız dört yüz liraya, dört yüz elli liraya. Biz diyelim ki dört yüz liraya anlaştık dört çift kuşu. Kafesimizde iki yüzlü, altı yüz liraya kuşlarımızı, kafeslerimizi halletmiş oluyoruz. Arkadaşlar ondan sonra alacağınız yem. Yem kalıyor. Yemi de e, ben şöyle söyleyeyim. Vivid kullanıyorum arkadaşlar. Vivid Premium yirmi kiloluk. Siz yirmi kiloluk almanıza gerek yok. İlk etapta beş kiloluk, on kiloluk yem dört çift kuşa rahatlıkla bir aydan fazla gidecektir. Onu nemsiz bir ortamda güzel bir yerde saklayabilirsiniz. Kuşlarınızı arkadaşlar çok fazla rahatsız etmeden böyle bir dörtlüğü alıp bir yere astırabilirsiniz veya benim gibi böyle yerde de kullanabilirsiniz. İlla hemen dört çiftle de başlamanız gerekmiyor. iki çiftle, üç çiftle de başlayıp onun yavrularını satıp tekrar çift koyabilirsiniz. dört çift kuşu aldık, her şeyini yaptık. dört yüz beş yüz liraya ortalama mal ettik. Şimdi bu kuşlarımızın, dört çiftimizin illaki hepsi de aldığımız gibi çalışmayacaktır. Veya yavru olacağı için zaten iki üç ay bekleyeceksinizdir. O yüzden yani kendinizi zora sokmadan arkadaşlar bir şekilde o şekilde bir alışveriş yapın. Ondan sonra atıyorum kuşlar artık büyüdü. Artık zamanı geldi, çiftleşecekler. Dört çiftin hepsi çiftleşmeyecektir veya işte yumurtlamayacaktır. Atıyorum bunun sadece iki çifti yumurtladı, dörder tane yavru verdi. Size sekiz tane yavru vermiş olur. Bu sekiz tane yavruyu şu anki piyasada elli liraya pet shoplar topluyor burada. Yani ortalama zaten her yerde o şekildir, ben öyle zannediyorum. sekiz tane yavru aldığınızda arkadaşlar elli liradan dört yüz liranızı geri alıyorsunuz. Bu dört yüz liraya eğer önceki harcadığınız paradan ee, yani onu harcadınız artık sizin için bir önemi yoksa bir dörtlü daha aynı şekilde alıp çift sayınızı sekiz çifte çıkarabilirsiniz. sekiz çift kuş da arkadaşlar yani gerçekten ortalama bir başlangıç üretimhanesi için, ev üretimi için uygun ve yeterlidir. Yerli takımlar tercih edin. Çünkü işe ilk defa başlayacağınız için kayıplarınız olduğunda, ölümleriniz olduğunda herhangi bir şeyler arkadaşlar üzülmeyin, yaşamayın. Yani bir Japones, dört tane Japones alıp da bir anda arkadaşlar yani ne diyeyim ben size iki milyar, iki buçuk milyardan olmayın, batmayın. İlk etapta bu işi öğrenin. Ben de öyle başladım. Bu işi öğrenmeden pat diye para kazanmak isterseniz olmaz. Bu arada öncelikle hayvan sevginiz yoksa bu işi yapmayın. Yapamazsınız da zaten. Bunları temizlerken nefret edersiniz. Yani bunalırsınız. Hayvan sevginiz yoksa arkadaşlar hiç bu işe girmeyin derim.
Burada yapacağımız iş kuşların altını her gün düzenli bir şekilde temizlemek, her gün sularını değiştirmek, ee, gerekli vitaminleri, gerekli mamaları yapıp ondan sonra artık kuşların çiftleşmesini beklemek. Başka hiçbir şeyimiz kalmıyor arkadaşlar. Yani zaten ev ortamında hem ev ortamı temiz olduğu için, tozsuz olduğu için buradaki üretimhaneden daha az kirlenecektir. Her gün ev ortamını süpürün, temizleyin, temiz olsun. Kuşlar o şekilden sonra, yani siz gerekli şeyleri sağladıktan sonra zaten çiftleşmeye her türlü devam edeceklerdir. Herhangi bir sıkıntıları kalmayacaktır. Her türlü paranızı çıkarırsınız ama işinizi düzgün yaptıktan sonra. Yani atıyorum bir öğrenciyseniz okuldan geldikten sonra illa ki herkesin ödevleri olur, dersleri olur. Ödevleri, dersleri bitirdikten sonra bu şekilde kuşlarınıza zaman ayırabilirsiniz. Hobi güzel bir şeydir arkadaşlar. İnsanları kötü şeylerden uzak tutar. Özellikle biz erkekleri kahve ortamından, değişik ortamlardan uzak tutarlar. Bak ben çarşı yüzü görmeyeli, kahve yüzü görmeyeli on yıl oldu. Yani ne güzel. Burada arkadaşlarımla oturdum, kuş besliyorum, kuş bakıyorum. Yani kötü bir belaya bulaşma şansım yok. Covid bulaşma şansı yok bana. Yani hobi güzel bir şeydir yani. Yani bu yönden de bakabilirsiniz yani. Gayet güzel bir şey yani hayvanlarla ilgilenmek, hayvanları yumurtlatmak, hayvanlardan işte bazı bu şöyle söyleyeyim, ne diyeyim işte kendi ne diyeyim bir cebinize bir maddiyat koymak, ailenizden bağımlılığınızı kesmek gayet güzel. Yani kendi açlığınızı çıkarırsınız. Hiç olmadı evde bir ses olur yani, bir cıvıltı olur, bir şey olur. Kaybedeceğiniz bir şey yok. Yani İlla dört çiftten de başlamanız gerekmiyor dediğim gibi arkadaşlar. İki çiftle başlayın. Onlarınkini satın, dörde çıkarın. Dört çiftli işte yavrulatın. İkisinden altı yap, sekiz yap, on yap. Yani ondan sonra zaten ilerliyor. Baktınız sen bu işi yapabiliyorsun. Ondan sonra kırıklara, jumbolara, show jumbolara, japoneslere o zaman güzel bir şekilde dönebilirsiniz. Yani uygun çaplı bir üretimhane dört yüz beş yüz liraya kafesleri ikinci el alarak kuşları da hepsini aynı bir yerden, güzel ahlaklı bir üretimhaneden, <laughs> üreticiden alırsanız sizi üzmeyecektir. Bir şeyler olacaktır. İnşallah yardımcı olmuşumdur. İnşallah güzel olmuştur yani video size bir bilgi, bir, bir şeyler katmıştır. Kendinize iyi bakın. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı unutmayı, e, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.